Bundan yaklaşık 2 ay önce Tarım Bakanımız buraya gelerek buradaki ilk Çakmak Barajı iletim hattından su basma işini onunla beraber gerçekleştirmiştik ve yıllardır hayalini kurduğumuz ve bütün Edirne'nin istediği Çakmak Barajı'nın suyla dolduğunu onunla beraber görmüştük. Buradan kendisine hürmetlerimizi iletiyoruz. Deprem dönemine denk gelmesine rağmen yaklaşık 700 milyonun üzerindeki bir yatırım bu dönemde gerçekleştirilerek çiftçilerimizin ve üreticilerimizin hayalini gerçekleştirdik. Aldığımız tedbirlerle bu sene çiftçimiz, üreticimiz zarar görmeden zor şartlarda bu seneyi geçirdik. Cumhurbaşkanımızın destekleriyle Bulgaristan'dan su aldık ve bu kritik dönemi, kriz dönemini atlattık. Geldiğimiz noktada şunu gördük. Meriç Nehri'nin su yönetiminin tek elden olması gerekiyor. Yani bütün havza tek kaynak olduğu için yönetimin de tek bir kaynaktan yapılmasının doğru olduğu kanaati oluştu. Bizim tarımla uğraşan, üretimle uğraşan önemli bir kesimimiz var ve o insanların da bir umudu var. Daha düzenli su almak ve Daha fazla üretim yapmak. İnşallah bunu da karşılama noktasında attığımız adımlar da buna destek olur diye temenni ediyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin. Sayın Valim.
Buna herkes destek versin. Buradaki tek amaç önemli bir yatırım. Tek amaç daha iyi bir şekilde üreticilerimize, çiftçilerimize su götürmek. Daha ucuz maliyetle su götürmek. Çünkü bunun bir ikinci aşaması da şu anda yatırım programında olan bir HES kurulacak buraya ve bu HES'le beraber de çiftçimize maliyetinin çok çok altında su götürmeyi de bu amaçlıyoruz. Önümüzdeki yıl bu seneden daha fazla kuraklık olacak.
Evet.
Dolayısıyla bu her Meriç Nehri'nden her damla akan suyu en iyi şekilde değerlendirmek zorundayız. Metreküp su basılacak. Bunun önemli bir maliyeti var. Bu maliyeti Hamzadere Sulama Birliği şu anda üstlenmiş durumda. Yani Yakran'ın merkezinin şeyi alalım, uzun köprüyü alalım. İmzalanlar burada mı?